Büyük Orta Doğu Projesi'nin haritasını çizen bir Amerikalı albay var. Ralph. Efendim, evet, geride bir yerde bulabilirsen Peters soyadı da. Çizdiği haritayı Kanlı Sınırlar Daha İyi Bir Orta Doğu başlığı altında hazırlıyor. Bak, Kanlı Sınırlar Daha İyi Bir Orta Doğu. Bu haritanın mimarı olanlar, yani bunu hazırlayanlar, Orta Doğu'nun yapıcı kaos, bak iddiaya bak, yapıcı kaos kullanılarak yeniden şekillendirilmesi gerektiğine inanıyorlar. Yapıcı kaos. Yani yapıcı kaos demek bir şey yapacak, adamlar öldürecek, bomba alacak, asacak, kesecek ama sonu iyi bitecek. Ya sevgiyle yapsana, güzellikle yapsana, şefkatle yapsana. İlla dehşetle yapacak. Yapıcı kaos yani. Böyle bir mantık, böyle bir akıl olmaz. Çok korkunç bir şey. Bak şu an yaptıkları bu işte. Yapıcı kaos dedikleri olay bu. Şu an uyguluyorlar bunu. Ve milyonlarca insanı şehit ediyorlar. Binaları yıkıyorlar. Sonunda ne olacak? Amerikalı iş adamları gelecek. İngiliz iş adamları, Fransız iş adamları gelecek. Ya dedik de biz bu şehri yeniden imar edelim. Tamam, başlayın. Para rica ederim. Tamam, petrol sizin. İstediğiniz gibi kullanın. Biz petrol satalım, kazanalım, size verelim, siz de şehri yapın diyecek. Mesela ordunuzu yapalım diyorlar. Silah alınacak. Tamam diyorlar. Siz para verin, biz size silah sağlayalım. Bu sömürü sisteminin adı bu şekilde konmuş. Yapıcı kaos. Orta Doğu'da sayısız çatışma, ayaklanma, terör, kavga, olaylar çıkartarak, Müslümanlar birbirine kırdırarak bir denge, bir sakinlik sağlamaya çalışıyorlar. Yani mesela bir yerde insanlar var. Bu insanların azgın olduğuna inanıyorlar. <clears throat> Onu ona kırdırıyor, onu ona kırdırıyor. Onu artık insanlar kavgadan bitap hale geliyor. Dövüşemeyecek hale geliyorlar. Bak diyor, dengeyi sağladık diyor. Sistem bu yani. Yapıcı kaos dedikleri bu. Yani insanlar dövüşmekten mahvoluyor, bitap oluyor. Bak diyor, biz huzuru sağladık diyor. Ya dövüştürmesen de sevgiyi öğretsen, dostluğu, kardeşliği öğretsen insanlar yaşası olmaz mı? Böyle akıl almaz korkunç bir metotla insanları birbirlerine kırdırarak netice almak istiyorlar.
Bir de Allah'ın hikmeti bu yapıcı kaosu kendi ülkelerinde uygulamıyorlar. Fransa mesela değil mi? O kadar azgın adam var. Kendi ülkende niye yapmıyorsun? Amerika kendi ülkesinde yapmıyor. İngiltere kendi ülkesinde yapmıyor. Hep gariban Orta Doğu ülkelerinde yapıyor yapıcı kaos diye. Madem diyor burada teröristler var, o zaman herkes birbirine kırdıralım. Öyle bir kırım olsun ki ve öyle bir körükleyelim ki, öyle zıt gruplar oluşturalım ki birbirlerini kıra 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 artık bitap olsunlar. Mantık bu. Bu çok korkunç bir yöntem. Şeytani bir yöntem. Savaş başladığından beri Amerikalı silah şirketleri %230 kâra geçtiler. %230. Ve en büyük sanayi Amerika'da şu an silah sanayi. Yani bütün sanayiden daha ileri. Bak %230 değer kazandı. Ve kâra geçtiler. Borsada en yüksek onlar. Kârda en yüksek onlar. Milyonlarca insan şehit ediliyor. Dolar su gibi akıyor Amerika'ya. Müslüman şehit edildikçe dolar su gibi akıyor. Albay Peters diyor ki, Türkiye'nin doğusunda 5'te 1'lik bölümü işgal edilmiş bir bölge olarak görülmelidir diyor. Yani bir kere orayı siz işgal edilmiş kabul edin diyor. Onun için PKK'ya böyle amansız destek sağlanıyor. Ve Türkiye'nin gücünü kırmak için siz diyorlar gidin IŞİD'le savaşın. O işte yapıcı kaos dedikleri planda Müslüman Müslüman mesela Türkiye IŞİD'le savaşırsa IŞİD hem Türkiye'yi vuracak hem Türkiye IŞİD'i vuracak. Hem Türkiye azalacak hem Türkler azalacak hem IŞİD azalacak. Hem silah şirketleri bundan kar edecek hem de kastettikleri denge oluşmuş olacak. Onun için sürekli Türkiye'yi IŞİD'le savaşa teşvik ediyorlar. PKK'yı desteklemelerinin nedeni de o. Canım benim, sen aşağıda dur bir tane. Eyo, welcome.
Proje sonucunda oluşturmak istedikleri bölgenin haritası vardı Adnan Bey çizdikleri. Farklı şekilde bölünmüş, ülkelere bölünmüş.
Bakayım.
Şekillendirmek istedikleri bölge.
Anlat parça parça.
Anlattığınız gibi Türkiye'nin güney, doğu ve doğusunda Komünist Kürdistan adlı bir bölge oluşturmak istiyorlar. Yine bölünmüş, evet, Karadeniz'den Akdeniz'e.
Karadeniz'den Akdeniz'e kadar. Evet.
Yine Türkiye'de kendi içinde bölgeleri ayırmak istiyorlar. Anadolu bölgesi ayrı, Karadeniz eyaleti ayrı, Marmara eyaleti ayrı, Ege eyaleti ve Trakya eyaleti olarak. Yine bölünmüş Suriye'de Sünni Suriye Devleti ve Nusayri Devleti olarak bölmek istiyorlar. Irak'ta Sünni Irak, Şii Arap Devleti kurulması düşünülüyor. Genişletilmiş Ürdün'ü ve Suudi Anavatanları bağımsız yönetimiyle Kutsal İslam Devleti'ni oluşturmayı düşünüyorlar bölgede. Yine bölünmüş Yemen altta.
Bu ilk planda düşündükleri, yani daha da küçük parçalara ayırmayı düşünüyorlar. Yani kantonlara kadar bölmeyi düşünüyorlar. Ama bir tek bu Orta Doğu için. Amerika için düşünmüyor, Fransa için düşünmüyor, İngiltere için düşünmüyor. Orta Doğu'daki insanları böyle aşağı ve alt bir ırk olarak görüyorlar. Peygamberlerin yurdu olan bölgeyi mahvetmeyi düşünüyorlar. Hazreti İbrahim'in evlatlarını, Hazreti Musa'nın, İshak'ın evlatlarını mahvedecek bir proje.